Herkese yepyeni bir Shiba Protokol videosundan merhaba sevgili dostlarım. Biliyorsunuz Shiba Protokol'ün ön satışı hız kesmeden tam gaz devam ediyor. Şu anda ön satışta olan ve 0.040 centten piyasaya sürülen, yani ön satışa sürülen Shiba Protokol ön satış tamamlandıktan sonra 0.65 centten garanti listeleme gelecek. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda da üstüne basarak söyledim. Aynı anda iki borsada listeleme yapacağının da altını çizerek belirtmek istiyorum. Ön satışların içinde gelmiş geçmiş en iyi listeleme olacağını sizlere altını çizerek de vurgulayarak belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz topluluk odaklı ve güvenlik odaklı bir token olduğunu sizlere de belirtmek isterim. Ön satış tamamlandıktan sonra buradaki borsalardan anket oluşturulacak. Aynı anda iki borsada listeleme yapacak. Peki ön satışa nasıl katılırım diye soracak olan arkadaşlar. Birincisi şuradaki ön satış butonuna basarak katılabilirsiniz. İkincisi Buy CPO, yani direkt kontrat adresini kopyalayarak da satın alabilirsiniz. 65 gün içerisinde eğer %100'lük yani 34,5 milyon adet token satışı gerçekleşmezse buradaki süre uzatılabilir. Eğer 34,5 milyon adet bir hafta içerisinde veya 10 gün içerisinde veya 3 ay veya 3 saat sonra tamamlanırsa ön satış listeleme süreci başlayacak. Aynı anda Telegram ve Twitter hesaplarını mutlaka takip etmeyi unutmayın. CPO Time, yani buradan da Shiba Protokol'ün kime ait olduğunu görebilirsiniz. Şimdi gelelim ön satışa nasıl katılır? Birincisi şuradan kontrat adresini alıyoruz. Buradan kopyaladık kontrat adresimizi, MetaMask veya Trust Wallet cüzdanımıza geliyoruz. Cüzdanımıza giriş yaptıktan sonra BNB Smart Chain, yani BEP20 ağında olduğunuza önem gösterin. Buradan gönder butonuna basıyorsunuz. Kontrat adresini buraya yapıştırdıktan sonra mesela 10 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Sonraki butonuna basıyorsunuz. Tabii şu an bende BNB yeterli miktarda olmadığı için alım işlemimi gerçekleştiremiyorum. Reddet butonuna basıyorum. Siz onayla butonuna basarak kolay bir şekilde alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Geri gelelim. Bir de şuradaki kırmızı buton, yani ön satışa katıl butonuna basıyorsunuz. Bu ikinci katılım yöntemi. Karşınıza gelen sayfada mesela kaç tane almak istiyorsunuz? 1 CPO 0.3017 BNB tekabül ediyor. Mesela 100.000 adet mi almak istiyorsunuz? Buy Shiba Protocol butonuna basıyorsunuz. Karşınıza gelen yeni sayfada tekrar Buy With MetaMask butonuna basıyorsunuz. Karşınıza gelen yeni sayfada Place Order butonuna bastıktan sonra alım işleminize devam edebilirsiniz sevgili dostlarım. Bu da ikinci alım yöntemiydi. Bakın tekrar ediyorum. 1 BNB ile 5875 CPO, yani Shiba Protokol alabiliyorsunuz. Shiba Protokol kripto para piyasasında büyük miktarda ses getirmezse bana ne derseniz deyin sevgili dostlarım.
Güzel kazandıracak. Shiba protokol gelmiş geçmiş token ön satışların içinde listeleme süreci yaptıktan sonra gerçekten güzel kar getirecek. Aynı zamanda 2 adet borsada listeleme yaptıktan sonra 3. listelemeyi dünyaca ünlü borsasında listeleme yapacağının da altını çizerek belirtmek istiyorum. Shiba protokolün ön satışını kaçırmayın. Benden söylemesi.